Evet değerli dostlar, ben Alex Emi, Ümit Yücel. Bugün 03 02 2020. Alex Emi Ümit Yücel yine dünyayı gezmeye devam ediyor. Şimdi nerede miyim? Şimdi Alanya'dayım. Adana'dan çıktık baba, doğru Alanya'ya doğru. Gördüğümüz yer Alanya değerli dostlar. Tersanenin olduğu yer. Kalenin kenarındayız. Denizin dibinde. Alanya'ya, Antalya'ya gidiyoruz diye Adana'dan yola çıktık. Dün gece ve hala yolculuğumuz devam ediyor. Tabii ben Adana'dan Antalya'ya gidene kadar yolda 40 tane dostlarımız var. Bizi sevenler var, sevdiklerimiz var. Hepsini ziyaret ederek gidiyoruz böyle efendim. Alanya'da kimle beraberiz? Evet, değerli arkadaşım Orhan'la beraberiz.
Ümit Bey hoş geldiniz.
Evet, Finlandiya'dan arkadaşımız. Hem TC vatandaşı hem Finlandiyalı değerli kardeşimiz. Burada yaşıyor. Bazen Finlandiya'da yaşıyor. Çocukları da var falan orada. Sağ olsun bizi burada ağırladılar. Teşekkür ediyorum ben kendisine. Bu arada tabii tek başıma yolculuk yapmıyorum. Şu an yanımda yoklar. Değerli Ahmet kardeşimiz ve Yusuf babamız var. Onlar zengin sever Arif kardeşimiz onları gezdiriyor biraz. <laughs> Biz de sizleri seviyoruz. Şöyle biraz Alanya'dan biraz görüntüler alayım sizin için efendim. Deniz güzel. Gördüğünüz gibi.
Burası Kızıl Kule'miz abi.
Kızıl Kızıl Kule.
Kızıl Kule.
Evet, burası Kızıl Kule değerli dostlar. İzlemekte olduğumuz yer. Buraya ne yapmışlar ya? Şuna bakalım, geçiş yeri yapmışlar.
Abi orası da şeydi buradan. Gemiye bağlanıyormuş.
He.
Buraya gemi yanaşıyormuş. Oradan gemiye bağlanıyormuş. Yıkılmış burası daha sonra.
Gemiye iniş varmış yani.
Yani iniş kapı yani. Şey gibi. Gümrük gibi.
Gümrük gibi.
Aynen.
Ha, gümrük gibi olan kapı bura. Eskinin. İnsanlar oradan geçiyormuş ya. Vay be.
Böyle gemi buraya yanaşıyormuş. Öyle yukarı doğru çıkıyormuş.
Evet. 10 numara ama ya. Bu arada bayrağımız da sallanıyor. Maşallah.
Turizmin cenneti.
Aynen.
Değil mi? Alanya deyince düşüneceksin. 15 dakika. Turizmin cenneti güzel bir yer gerçekten Alanya. Alex, Emi, Ümit Yücel birbirinden kıymetli. Siz sevenleri, sevdikleri, canları için, oğlu Efe Mert Yücel'i için, değerli minik güzel kızım Melek Nur için ve kıymetli yol arkadaşım, hayat arkadaşım İlknur'um için de gelsin bu güzel video. Ve dünyanın her yerinde bizi seven tüm dostlara da gelsin. Sizleri seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Bu arada buradan hem Almanya'da yaşayan sevdiklerime, sevenlerime, dostlarıma da selamlar gönderiyorum. Rize Ardeşen'de yaşayan Sinan Gürsoy kardeşime ve kıymetli eşine, çocuklarına ve ortağına ve orada bizi tanıyan herkese, Ali Altın Bey'e de, Altın Müziğin sahibi değerli kardeşimize de selamlar gönderiyorum. Sizleri seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Alanya'dan sevgiler, saygılar. Hoşça kalın, dostça kalın diyoruz.
Sizi de bekliyoruz. Sizi de bekliyoruz Alanya'ya.
Alanya'ya bekliyoruz. Gel Alanya'ya kardeşim ya. <laughs> Hadi hoşça kalın dostlar. <laughs>